Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Ben Feyzi Arda Şahin. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte, daha doğrusu kanalımın ilk videosu demeyeyim. Benim kanalım kapandı beyler. Şöyle kapandı. Ben bilgisayar format atmam gerekirdi. Format attım. Yapmak zorundaydım. İşletim sistemim silindi. Şey yaptık falan. Ben kendim yaptım öyle şeyleri. Anlıyorum beyler o şeylerden. Bugün sizlerle birlikte Clone Drone in the Danger Zone oynayacağız. Yani CDDZ oynayacağız. Nasıl oynanır? Çok bahsedilecek bir oyun değil. Oynanacak bir oyun aslında. Ya oynadığınızda ya da bir videodan izlediğinizde anlarsınız bu videoyu. Yani en fazla böyle görünümden anlayamazsınız. Şimdi arkadaşlar isterseniz başlayalım. Story mode, continue. Oh, biz yanlış şeyi seçtik. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika beyler. Main menu. Yes, I am. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu benim arkadaşlar kanalımın ilk videosu diyelim. Player, story mode, restart chapter 1. Şimdi arkadaşlar size bunun şeyini anlatayım. Çünkü gördüğünüz gibi human yazıyor.
Another human enters its robot avatar.
Bak human falan diyor şu robotlar.
If it dies in this body, its mind is deleted.
Biz aslında human sanıyorlar. Biz aslında robotuz. Herkes human sanıyor. Şimdi bu alıştırma aşama 1 yani. Bir de direkt keseceğim ben bunu. Rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Çok şey bir oyun, güzel bir oyun ve
Round one goes to the
It will probably die in round two.
çok da sistem özelliği yüksek değil. Ama benim RAM'im 4 GB ve masaüstü
Analysis bot. What upgrade is the best to tackle the next challenge?
When you are surrounded by robots with swords, you need to not get hit by their attack.
bilgisayardayım ben. Ona rağmen kasıyor yani, aslında 2 GB falan diyor.
Blocking or kicking is very effective against sword robots.
Mesela şu robotlar beyler, ağzınızı kırayım sizin. Şu robotlar, bu robotlar abi şey, bizi human sanıyorlar. Ve de şu kötü konuşan mesela humanlar falan maldır falan saçma sapan şeyler diyor işte. Şimdi bu oyunun haga be yapamadım. Şimdi işte 3 tane geldi. Yavaş yavaş böyle daha güçlenecek. Daha güçlü şeyler gelecek. Aha direkt kestim lan. Aha bir daha kestim. Hadi. Bir daha kestim. Bu oyunda ben çok iyiyimdir ya. Şimdi yavaş yavaş güçlü şeyler gelecek.
Wow. Perhaps this human had coffee before they were uploaded.
Bu videonun devamı gelsin mi yorumlara yazın arkadaşlar.
Water-based bread.
How do you think a human will work?
Devamı gelsin diyorsanız ben
Analysis bot.
I say tortures will shoot it until it dies.
devamını size rahat bir şekilde getiririm. Hiç merak etmenize gerek yok.
This incredible.
Bu arada niye ben jetpack aldım ama neyse. Steam'de var arkadaşlar. Paralı bir şekilde indirebilirsiniz.
Da crack de indirebilirsiniz yani. Millet her şeyin crack'ini buldu zaten sağ olsun. Orada adamları çata çuta kesiyorum okçuları. Ve de hiç zorlanmıyorum yani. Bunlar kolay zaten. Oh, adamı iki böldüm. Bunlar bizi dediğim gibi arkadaşlar bizi robot zannetmiyorlarsa biz de bir robotuz yani. Mesela bizi şu an bir hayvanmışız biz, vetmişiz yani öyle diyorlar.
Perhaps this human was a professional video gamer.
Ama aslında öyle değiliz. Humans, human falan değiliz abi biz.
What are some good tactics for fighting both archers and sword robots?
Şu kırmızı robotu ben seviyorum beyler.
Do not turn your back on the archer.
Çünkü bu insanlardan yana bir şey çok saçma sapan bir şey dedim.
It only takes one arrow to kill you.
Good advice for the human.
Orada arkadaşlar kanala abone olun, like atın. Diğer kanalım silindi. Şimdi bu video mesela şu an burada bir şey var arkadaşlar şu.
I hope these clones are to your satisfaction, human.
Bu bize özellikler ekliyor.
If they are not, we will
Görmüşsünüzdür zaten.
for the next human.
Ya oyun böyle abi. Çok da anlatılmaz aslında. Görüyorsunuz zaten neler bittiğini. Ve bakın şimdi A'ya bastım. Mouse'un sağ tıkına tıkladım. D'ye bastım, sağ tıkına tıkladım. Ondan sonra şöyle V'ye giderken şöyle space tuşuna basıp ya da şöyle aha bunları biliyorum ben. Çok rahat kestim ben bunları ya. <gasps> Aa, öldük. Bakın şimdi öldük beyler. Görüyor musunuz? Klon. Klonun iyiliği de bu işte. Şöyle yavaş yavaş gideyim de jetpack harcanmasın. Mesela şu an oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aa, öldüm. Abi okçu kafama vurdu ya.
You went ahead and made up
Neyse yeniden başlayalım beyler. Okçu kafama vurdu. Yok böyle bir şey ya.
Human fact.
more facts.
They cannot experience the emotion chillness.
Bak bak bak, şu yeşillik kötü şeyler diyor. Human facts falan.
Engaging coaches.
Yok bu işte alıştırma, böyle giriyorsunuz aşağı.
Completely.
Bunu direkt kes kes. Bunda yalan yoktur herhalde. Yani bilerek bilmeyen. Mesela şu an kestim kolunu. Aa bak ayağını da kestim. Adama ben can çekiştiriyorum şu an. <laughs> Diğer ayağını da kestim. Ve de kestim diğer ayağını da öldü. Kolay bir oyun aslında.
In the next round, the human faces more than one sword robot.
Kontrol olsun falan.
Yes.
Evet.
Who do you think will win?
Jetpack mi alalım?
Analysis bot.
Klon mu?
Clearly it is better to have more robots.
Ben bir ok alayım. Şimdi 2'ye tıkladığımızda ok geliyor.
The robots will win.
Gösteriyor zaten size. Bakın oku beni göstermeyecek. Çünkü ben bu oyunda biraz ilerledim. Biliyorum oyunu yani. Direkt şu sağ tıktan direkt atıyorsunuz. Sağ sol tık falan yok. Aga be. Abi vuramadım. Bak şimdi hazır mısınız? Noskop. Aga bakın. Bakın izleyin. Hızlı ok atacağım.
Noskop. Karbonat. Oo, arkasındakini vurdu lan. Beyler. Gördünüz büyük ihtimal onu. Arkasındaki vurdu. Evet, bunları da öldürdüm. Bunlar zaten çok kolay adamlar. Aha, yanımda geldi.
The next will not be so easy.
Lan. Ha tamam, buga girdi beyler.
For our next challenge, more death robots.
İşte buradan yükseltiyorsunuz
These ones shoot arrows.
It will be entertaining to see them hit
falan. Clone alalım. Klon da işte biz öldüğümüzde onun yerine geçiyor.
Oh, more of them.
Bu arada arkadaşlar FPS'im az gibi gözüküyor ama şöyle aslında FPS'im şu an çok iyi. Yani ya iyi diyorum. Şey beyler, FPS'im şu an. Aa, arkadaşını vurdu. Bakın şöyle gelin. Ha, arkadaşını vuruyor. Öldü o bu arada. Pat. Direkt kestim. Uf. Mesela bunun bir de öldürdüğünüz adamları aynen oradayım ben. Adam ikiye bölürdüler böyle koçum benim.
The human avoided the arrows.
More than common.
Aha.
We have seen arrows.
Şimdi 4'teyiz.
We have seen swords.
Çok güzel.
It is time to see both at once.
Şurada hemen bir geliştirmemizi yapalım beyler. Jetpack, clone, kick, fire sword. Fire sword alacağım abi bu sefer. Arkadaşlar bu bölümden sonra bitirelim videoyu. Şimdi bakın 2'ye tıklayacağım abi. Şu üsttekini alacağım çok. Az önce bu beni öldürdü beyler. Bakın kaçacaksınız aynı zamanda da. Mesela vurdum onu. Ölecek mi? Çok güzel abi. Öldürdüm yalnız, ölme şey çok güzeldi. Animasyonu kestim.
Like the human like.
Ayda dur. Aha kesiyordu lan. Ortalarında çok kalmayın. Sıkıştırıyorlar. Sıkıştırdıklarında ölme ihtimali çok yüksek oluyor beyler. Az önceki benim yaşadığım gibi. İşte Fire Sword'un güzelliği bu. Oyunu ben şöyle seviyorum. Bu kılıç kesme öyle çok şeyleri falan çok tatlı yapmışlar yani oyunu. Bakın <laughs> adam çok güzel oluyor. Bak, oku düşüyor. Bakın şimdi hazır mısın? Bak. <gasps> Abi ya, abi çıldıracağım ya. Çıldıracağım, gerçekten çıldıracağım.
I wonder if the next one will get as far.
Çabuk çabuk çabuk. Şunu bir keseceğim ya. Şunu bir keseceğim. Allah'ını seveyim senin. Ha. Arkadaşlar şunu aşağı ineyim. Bitti abi. Neyse. Evet arkadaşlar bugün bir dakika.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clone in the Danger Zone oynamıştık. Kendinize burada kaydediyor. Kaydettiğinde bakayım da şimdi, aman diyeyim. Çok güzel kaydetmişsin. Clone Drone in the Danger oynamıştık arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.